Arkadaşlar merhaba, iyi çalış. Dur, merhaba, iyi çalışmalar diyoruz. Bugün prova
Karekök.
karekök sorumuzla başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Evet, yine Zeynep'in girişiyle sorumuza başladık arkadaşlar. Karekökten güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız.
Karekök.
Ali ile Birgül birbirlerinden x birim uzaklıktadırlar. Ali her hareketinde bir birim sola ya da iki birim sağa, Birgül her hareketinde üç birim sola ya da iki birim sağa hareket etmektedir. Birbirlerine göre hep ters yönde ve aynı anda hareket eden bu iki arkadaş x bölü üç hareket sonra karşılaştıklarına göre x kaç olabilir?
Benim yaptıklarımı yaptım.
Yapıyorum sultanım. Tamam, yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle bir şey düşünebiliriz. Burada bence şu önemli. Mesela Birgül ya üç sola ya da iki sağa gidecek. Ali ya iki sağa ya da bir sola gidecek. Ama şurası önemli. Hep aynı anda hareket ediyorlar. Yani toplamda Ali on kez hareket etmişse Birgül de on kez hareket edecek. Ali on beş kez hareket etmişse Birgül de on beş kez hareket etmiş olacak. Bunun dışında hep ters yönde hareket ediyorlar. Yani bu bize şunu söylüyor. Birgül iki birim sağa gittiği zaman Ali de bir birim sağa gidiyor. Aslında Birgül'ün iki sağa gitmesi, Ali'nin de bir sola gitmesiyle aralarındaki uzaklığı biz iki artı birden kaç birim arttırmış oluyoruz? üç birim arttırmış oluyoruz. Eğer ikisi aynı anda yine zıt yönlerde hareket ederlerse Ali iki birim sağa gelirken Birgül üç birim sola gitmiş olur. Bu sefer de toplamda iki artı üçten beş birim aralarındaki mesafeyi ne yapmış oluruz? Kısaltmış oluruz arkadaşlar. Burada üç birim olan hareketlerimizi eksiyle alalım, aradaki mesafeyi açtığı için. beş birim olan hareketlerimizi de artıyla alalım, aradaki mesafeyi kısalttığı için arkadaşlar. Şimdi toplamda x bölü üç tane hareket yapmışız ya. beş birim yaklaşmalarımız k tane olsun. üç birim uzaklaşmalarımız da m tane olsun. Toplamda k artı m'miz bizim x bölü üç tane harekete eşit olacaktır. K artı m eşittir ne yazalım yani? X bölü üç yazmış olalım. Peki bu kadar hareketten sonra toplamda ne kadarlık bir yolu kapatmış olacaklar? X birimlik bir yolu kapatmış olacaklar. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? beş birim yaklaşmalarımdan k tane var. beş k. üç birim uzaklaşmalarımdan m tane var. Eksi üç m. Bu bana neyi verecek arkadaşlar aslında? X birimlik yolu vermiş olacak. Yani örneğin on tane e, beş birim yaklaşma yakalayacağım. elli birimlik bir yaklaşma olacak. dört tane de üç birimlik uzaklaşmam olacak. üç kere dört on iki. elli eksi on ikiden aslında x'imin otuz sekiz birimlik bir yol olduğunu yakalamış olacağım gibi. Burada arkadaşlar e, dikkat edeceğim ikinci bir nokta ise K artı M'nin bana kaçı verdiği? X bölü üçü verdiği. Bence ben burada K'nın ya da M'nin yerine buradan çekip yazarsam sonuca gidebilirim diye düşünüyorum. Örneğin buradan M'mizi çekelim. M'miz ne gelir arkadaşlar? X bölü üç eksi K gelmiş olur. Şurada yerine yazalım. beş K'mız duruyor zaten. Eksi üç dedim. M'nin yerine x bölü üç eksi K dedim. Aslında M'yi çekmemin nedeni şurada üç ile çarptığımız zaman üçler de gitmiş olsun, kesirlerle uğraşmayalım arkadaşlar.
Eşittir ne dedik? X dedik. Burayı düzenlersek beş K eksi x artı üç K'nın x geldiğini görürüz. Buradan sekiz K eşittir iki x, yani x eşittir dört K'yı yakalamış oluruz. X'imiz dört K. Zaten bize x kaç olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. X'imiz dört K ise x'in dördün katı olan bir değer olacağını söyleyebiliriz. Şıklara baktığımızda elli dördü, altmış altıyı ve yetmiş beşi eleyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda x bölü üç hareket denmiş ya. E şimdi üç buçuk hareket ya da iki virgül dört hareket diyemeyeceğimize göre, yani toplamda üç kere bunlar zıt yönde hareket etmiştir diyebiliriz ama toplamda üç virgül iki kere zıt yönde hareket etmişlerdir diyemeyeceğimize göre arkadaşlar, buradaki hareket tam sayımızda bir e, hareket sayımızda bir tam sayı olacağı için x bölü üçün de bir tam sayı olması gerekecektir. X bölü üç eşittir L gibi bir tam sayı olursa x'imizin aynı zamanda üç L e, formatını sağlayacak bir tam sayı geleceğini söyleyebiliriz. E, x'imiz hem dört K'yı sağlayacak hem de üç L'yi sağlayacak bir tam sayıysa hem dördün hem de üçün katı olan on ikinin katı olan bir değer olmalıdır. Biz normalde dördün katı olmayanları elemiştik ama bunun dışında üçün katı olmayanları da elememiz gerekir. Yani sekseni de elememiz gerekir. Dolayısıyla aradığımız cevap da altmış gelmiş olacaktır arkadaşlar. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar acil yayınlarından güzel bir problemi sizler için çözmeye çalışacağız. Yukarıda çember şeklinde verilen yarış parkuru asfalt ve kumlu olmak üzere iki etaptan oluşmaktadır. Yarış parkurunun uzunluğu yüz seksen metredir. A noktasından altmış, B noktasından kırk metre bölü saniye hızla çıkan iki araç kumlu kısma geldiklerinde hızları araçların özelliklerinden dolayı yer değiştirmektedir. altmış olan kırka düşüyor, kırk olan altmışa çıkartıyormuş hızını. Buna göre ikinci karşılaşmaları başlangıçtan kaç saniye sonra olur diye sorulmuş arkadaşlar. Zaten ilk karşılaşma aynı yönde geliyorlar. Bu arada bir yerde gerçekleşecek. Bence biz ikinci karşılaşmaya direkt odaklanalım. İlk, ilk karşılaşmanın süresini bulmamıza gerek yok. İlk hareket noktamıza göre ikinci karşılaşmamızı bulursak sıkıntıyı ortadan kaldırmış sonuca gitmiş oluruz diye düşünüyorum. Bence burada e, şu önemli, yani hızı altmış olan buraya ne zaman varacak? Hızı kırk olan buraya ne zaman varacak? Şuradan gelip. Çünkü bu noktalarda hızları değişmiş olacak ve daha sonra bu arada bir yerde karşılaşacaklar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, pistin tamamı yüz seksen metre. E, burada bir yüz yirmi derecelik açımız var. Geriye burada iki yüz kırk derecelik bir açı kalacaktır arkadaşlar. Biz şuradaki A ve B'nin bu taraftaki uzunluğunu bulmak için yüz seksen metreyi öncelikle iki yüz kırk bölü üç yüz altmışta bir çarpalım. Yani üçte ikisini hesaplayalım. yüz yirmi metre olarak bulmuş olalım. A B'nin bu taraftaki şu mesafesi, A B yayının uzunluğu yüz yirmi metredir. Hızı altmış olan araç yüz yirmi bölü altmıştan şuradaki B noktasına iki saniyede gelmiş olacaktır arkadaşlar. Hızı altmış olan araç iki saniyede buraya geldiğinde hızını kaça düşürmüş olacaktır? kırka düşürmüş olacaktır. Hızı kırk olan araç ise yüz yirmi bölü kırktan üç saniyede bu A noktasına gelmiş olacaktır. Buraya geldiği anda da hızını altmışa çıkarmış olacaktır arkadaşlar. Şimdi birisi iki saniyede geldi, birisi üç saniyede geldi. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bu üç saniyede geldi ya, bu iki saniyede geldikten sonra zaten üçüncü saniyeye kadar buradan kırkla yol alacak arkadaşlar. Pistimizin tamamının yüz seksen olduğunu söylemiştik. yüz yirmisi bu taraftaysa yüz seksen eksi yüz yirmiden bu tarafa da altmışın kalacağını söyleyebiliriz. Bu arası altmış metre, bunu unutmayalım. Hızı kırk olan araç, altmıştan kırka düşüren araç iki saniyede başta buraya geldiği için üç saniyeye kadar, yani kalan bir saniyede bir çarpı kırktan kırk metrelik bir yol alacaktır arkadaşlar. Yani şuradan kırk metre daha gelmiş olacaktır. Tam üçüncü saniyede ilk hızı altmış olan araç buradan buraya geldi. Üstüne bir de kırk metre buradan gitmiş oldu. altmış eksi kırktan şu araya ne kadar kaldı arkadaşlar o zaman? yirmi metrelik mesafe kaldı. üçüncü saniyede hızı ilk başta altmış, ikinci durumda kırk olan araç burada. Üçüncü saniyede hızı başta kırk olan araç zaten buraya geldi ve hızını altmışa çıkarttı. Artık altmışla gelen burada, kırkla gelen de buraya gelmiş oldu. Dediğim gibi bunun ilk hızı kırkta altmışa çıkarttı. Bunun ilk hızı altmıştı, kırka çıkartıp o ikinci saniyeden üçüncü saniye kadar da buraya gelmiş oldu. Aradaki mesafenin yirmi metre olduğunu söylüyoruz. Hızı altmışta olan araç buradan gelecek. Hızı kırkta olan araç da buradan gidecek. altmış artı kırktan yüz metre bölü saniye toplam hızla yirmi metrelik mesafeyi kapatacaklar. Burada geçecek sürede yirmi bölü yüzden bir bölü beş saniye olarak bulunmuş olacaktır. Zaten üç saniye geçmişti. Üzerine bir de ikinci karşılaşma için arkadaşlar bir bölü beş saniye, yani iki bölü on saniye daha geçmiş oldu. üç artı iki bölü ondan geçen toplam zamanı üç virgül iki saniye olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımızın D şıkkı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmemiz gerekir. Belki buranın uzunluğuna göre arkadaşlar hızı altmış olan, ilk başta altmış olan araç buradan gelip e, kumlu mesafeyi de kırkla bitirip daha hızı kırk olan araç buraya varmadan o tekrar buraya çıkabilirdi. Ama tabii ki burada kumlu yerde karşılaşılacak şekilde verilmiş hızlar. Yoksa dediğim gibi verilen hızlara ve şuradaki yollara bağlı olarak en başta hızı altmış olan araç burayı tamamlar. Sonra kumluyu da tamamlayıp A'nın soluna geçerdi. Belki hızı kırk olan araç daha buraya varmamış bile olabilirdi. Burada bile ikinci karşılaşma gerçekleşebilirdi. Ama ilk karşılaşma zaten şu arada bir yerde gerçekleşti. Daha sonra ikinci karşılaşmada hesapladığımız sürelerden baktığımızda kumlu kısmın içinde gerçekleşmiş oldu. Toplamda da üç virgül iki saniye geçmiş oldu. Bakın hiç ilk, ilk karşılaşma kaç saniye sonra falan oldu onu hiç bulmadık yani. Zaten burada bir yerde karşılaşılacağı için bunun üzerinden onu kenara bırakarak ilerlemiş olduk. Doğru cevabı da üç virgül iki bulmuş olduk. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar üç dört beş yayınlarından güzel bir problemi sizler için çözmeye çalışalım. Tabloda A B C D gibi hareketlilerin aynı yerden aynı anda sabit hızlarla yarışa başladıklarında kaçıncı dakika içinde hangi noktalarda oldukları gösterilmiştir. X bir, X iki, X üç ve X dört noktalarının bitiş noktasına uzaklıkları sırası ile M bir, M iki, M üç, M dört iken M bir büyük, M iki büyük, M üç büyük, M dörttür denmiş. Buna göre işte verilen üç ifadeden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi bakın x bir, x iki, x üç ve x dört noktaları var. Bunların bitiş noktasına uzaklıkları da M bir büyük, M iki büyük, M üç büyük, M dört olarak verilmiş. Örneğin şöyle yapalım. Şurada bir yerimizi kullanalım ben arkadaşlar. Şurada kullanmak istiyorum. Şöyle çizersek biz başlangıç ve bitişi. Şurası bitiş olsun arkadaşlar. Burası bitiş. Burası da başlangıç olsun. Şöyle başlangıç yazmış olalım. Şimdi x bir noktasının bitişe uzaklığı en büyük. Daha sonra x ikinin, daha sonra x üçün, daha sonra x dördünki geliyor. O zaman ben x biri şurada bir yer alayım arkadaşlar. Bitişe uzaklığı en fazla olan bu olsun. x ikiyi şurada bir yerde alalım. x üçü burada, x dördü de burada almış olalım arkadaşlar. Bakın burası M dört, M üç, M iki ve M bir gelmiş olacaktır. Şimdi mesela bir, burada bence ilk hareket noktamız şuradaki x üçler olsun. Şimdi birinci dakikada A aracı x üçte ama C aracı üçüncü dakikada x üçte. Yani şurada x üç noktasında A aracı kaçıncı dakikada gelmiş oluyor? Birinci dakikada, ama C aracı kaçıncı dakikada gelmiş oluyor? Üçüncü dakikada. E burası, burası başlangıç. x üçe A bir dakikada gelmişken C üç dakikada geliyorsa arkadaşlar biz A'nın C'den ne olduğunu söyleyebiliriz? Daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman V A büyüktür V C yazabiliriz arkadaşlar kesinlikle. Devam edelim. Mesela ikinci dakikada D aracı x birdeymiş. Şöyle gösterelim. D diyelim, buraya ikinci dakika yazalım. Aslında buna baktığımızda arkadaşlar A ile D arasında bir karşılaştırma da yapabiliriz. A aracı birinci dakikada D aracının ikinci dakikada geldiği yerden daha ileride. Yani arkadaşlar A da aracı bir dakikada bile D aracının iki dakikada gittiği yoldan daha fazla yol gittiği için yine A'nın hızının D'nin hızından da büyük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. x üç, x üç, x birden faydalandık. C aracı dördüncü dakikada x dörtteymiş. Şuraya arkadaşlar C yazalım. Yanına dört diyelim dördüncü dakika olduğu için. B aracı beşinci dakikada x ikideymiş. Şuraya da B yazalım. Şöyle yanına da beşinci dakika yazmış olalım arkadaşlar. Aslında buraya baktığımızda C aracı üç dakikada x üçe gelmiş. B aracı beş dakikada bile x üçe gelememiş. Bu aslında bize aynı A ve D'de yaptığımız karşılaştırmayı verir. Yani C'nin hızının B'den kesinlikle büyük olduğunu söyleyebiliriz. V C büyüktür V B yazmış olalım arkadaşlar. Zaten şuradaki C dört ve C üç bu karşılaştırmanın aynısı olacaktır. dört dakikada buraya gelmiş. Bu beş dakikada buraya gelememiş. Dolayısıyla kesinlikle C'nin hızının B'den büyük olacağını söyleyebiliriz. Peki D ve B arasında bir karşılaştırma yapabilir miyiz? Şimdi D iki dakikada buraya gelmişti. B beş dakikada buraya gelmiş. Belki D aracı beş dakika geçtiğinde x ikinin sağında olabilir. Halen x ikiye varmamış olabilir ama tam x ikiye de gelmiş olabilir. Dolayısıyla D ve B arasında net bir karşılaştırma yapamıyoruz arkadaşlar.
D ve C'ye bakarsak D aracı burada. D aracı belki üç dakika geçtiğinde X üçe gelecektir. dört dakika geçtiğinde X dörde gelecektir. Buna da emin olamıyoruz. Çünkü belki X dörtten daha uzağa ya da X dörtten daha geriye de gelmiş olabilir dördüncü dakikada. Buna da emin olamadığımız için D ve C arasında da net bir karşılaştırma yapamıyoruz arkadaşlar. Burada biz A'nın C'den hızlı olduğunu, A'nın D'den hızlı olduğunu, C'nin de B'den hızlı olduğunu bulmuş olduk. E burada zaten A C'den hızlıysa, C de B'den hızlıysa yine A'nın B'den de hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Ekstradan A bir dakikada buraya gelmişti. B beş dakikada bundan geride kalmışsa yine A'nın B'den hızlı olduğunu buradan da söyleyebilirdik arkadaşlar. Baktığımızda A'nın en hızlı olduğunu görüyoruz. Bir de ekstradan C'nin B'den hızlı olduğunu biliyoruz ama D'ye dair A ile karşılaştırma dışında net bir karşılaştırma yapamıyoruz arkadaşlar. En hızlı olan araç B aracıdır demiş. En hızlıyı A bulmuştuk. O zaman birincinin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. A aracı yarışı C'den daha önce bitirir demiş. A C'den daha hızlı olduğu için ve sabit hızlarla gidecekleri için A'nın daha önce bitireceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. C aracı D aracından yarışı daha önce bitirir demiş. C ve D arasında da bir karşılaştırma yapamadığımızı az önce anlatmıştık. Onun için üçüncüde de kesinlik yoktur. Baktığımızda arkadaşlar yalnız ikide kesinlik vardır. Doğru cevabımızın A şıkkı gelmesi gerekir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.